Evet, üst kata nihayet giriş aşamasına geldik arkadaşlar. Üst kattan önce yukarıdan e, iç kısmı da gösterelim mi karşıyı? Evet, e, şimdi e, görüyorsunuz. Üst kata çıkacağız. Az önce izin verilmemişti. Ben yanlış anladığımdan dolayı e, girmeyi denemiştik arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Belem Kalesi'nin en üst katlarına şimdi çıkış aşamasına geçtik. Böyle giriş ve çıkışta kuyruk var gördüğünüz gibi.
Bakın böyle Ayşegül Fatma Gül bakın.
Bizim Evet. Gördüğünüz gibi bir üst katta, bir üst katta e, böyle bir boş alan mevcut. Biraz restorasyona ihtiyacı olduğu inancındayım. Burada evet, e, bu o, yönetim room'uymuş. Governor Room diyor gördüğünüz üzere. Bunu bir yakından çekeyim. Evet. Ve buradan evet, sonlarında tabii aşırı bir alt tabaka garson ve otellerde buralarda temizlik işleri full of black, yani insanlar alınmış, onlar kullanıyor. Böyle girdiğimizde alt merdivenden alt böyle bir merdivenler ve şey taş merdivenler, küçük delikler görüyorsunuz buralarda. Sevgili dostlar, yukarıya taş merdivenlerden çıkışımız devam ediyor. Böyle ortada da taş mermer var. İşte burada küçük delikler var. Görüyorsunuz. Evet, buradan iniş kuyruğu da oluşmuş durumda burada. Evet. Buradan şehire doğru bakan yer böyle. Evet. Çıkıyor. Sorry sir. Buralar muhtemelen sığınma askerlerin ateş yaptığı yerler olabilir. Burası da yine bir balkon. Okyanusa çıkan bölgeyi görüyor. Buralarda hep savunma sistemleri. Evet. Burası da kralın odası olarak tanımlanıyormuş burası. Burası tarihi anlamda baktığımızda. Evet, bir üç taraflı camlarla çevrili. Gördüğünüz gibi. Evet, burası da kralın odası olarak tanımlanıyor. İkinci kat, en üst kat. Evet.
Üç bir pencere, evet. Gördüğünüz gibi kuyruk, çıkış kuyruğu da burada oluşmuş durumda. Evet, buradan en sona doğru çıkıyor ama bu da kuyruk anladığım kadarıyla. Evet, doğru mu? Bu da kuyruk. Evet. Dış pencereden bakmak için bile kuyruk var arkadaşlar yani. Maalesef inanılmaz bir tabii kalabalık yani yaz olunca çok turist var. İniş kuyruğu devam ediyor buradan. Şimdi buradan son kez bir bakış yapacağız. Tepeden tepeye çıkıyoruz şu an. Sevgili arkadaşlar, bizim ekip de gidiyor. Evet. Ve burada en üst kata çıkmış bulunuyoruz sevgili arkadaşlar. Kulenin en üst kattan görüntüsü. Evet, okyanus görüntüsü. Kuyruk bekleyen insanlar kuyrukta. Yukarıdan görüntü. Karşı San Sebastião bölgesi ve nehirin giriş bölgesi. Hazreti İsa heykeli. Evet, işte size umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Beğenilerinizi şey deyin. Evet, böyle de pub bölgede böyle yani. Evet, umarım beğendiler. Burası da gördüğünüz gibi nehirin giriş kısmı. Evet, son bölge. Diğer karşı tarafı da sizlere çekip göstereyim. Evet, kuleler.
James, can, can you take one of me? Me? Okay.
Ve bu bölgede böyle. Evet. Belem Kalesi bu kadar arkadaşlar. İyi, iyi seyirler. Umarım hoşlanmışsınızdır. İyi günler.